Aynen. Bu aşamayı da bitirdik.
Bitirdik.
İnşallah web tapu falan oraları da bitirdik. Mesajımız da geldi. En önemli kısma geldik.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Para nerede?
<laughs> Parayı şimdi hemen planlayacağız.
<laughs> Aynen öyle.
Şöyle, şimdi tapu harçlarını önce bir ödeyelim. Devlet bankalarının mobil uygulamalarından direkt ödeme bölümünden ödeyebiliyorsunuz. Tapu harç hanesi var, oradan ödeyebiliyorsunuz. Ya da birçok kredi kartı da ödeyebiliyorsunuz.
Harika.
Ben bankaları genelde devlet bankalarını tercih ediyorum. Vakıfbank, Ziraat Bank ve Halkbank'tan direkt ödeme kolaylığı sunulmuş. Oradan ödeyebiliriz. Burada şimdi hangi harçlar çıkıyor? Biraz onu hızlıca konuşalım.
Tamam.
Alıcıya %2 tapu harcı çıkıyor. Satıcıya %2 tapu harcı çıkıyor.
Tamam.
Bunlar ortak ödeniyor. Yani alıcı satıcı %2 %2 ödüyor. Bir döner sermaye çıkıyor. 1297,5 TL.
Hı hı.
Bunu satıcı ödüyor. Eğer ekstra bir durum varsa, mesela ipotekli bir satışsa, yani banka kredisi kullanılıyorsa o zaman bir tane daha döner sermaye çıkıyor.
Hı.
Bunu alıcı ödüyor. Zaten krediyi de alıcı kullandığı için onun ödemesi mantıklı.
Tamam. Bunun için onun şeyi.
Veya yabancı satışsa ona ayrı bir döner sermaye çıkıyor.
Vergilendirme. Hı hı.
Yine döner sermaye diye çıkıyor ama aslında farklı bir rakam var. Gibi gibi matematiğimiz bu. Yani tapu harçları ortak ödeniyor. %2 %2.
Tamam.
İlk çıkan döner sermaye satıcı ödüyor. Ondan sonraki çıkan döner sermaye veya farklı sebeple çıkan ödemeleri ilgili kişi ödüyor diye özetleyebilirim.
Tamam.
Bunu zaten siz sisteme girdiğinizde kimin adına, kim ödeyecekse kimin adına çıkıyorsa o ödeyecek şeklinde özetleyebilirim.
Ne oldu? Çıkıyor.
Bazen oluyor hepsi alıcı adına çıkıyor. Bazen de hepsi satıcı adına çıkıyor. Böyle hatalar olabiliyor. Bunu memura söyleyerek düzelttirebilirsiniz ama gerçekte ödenmesi gereken sorumluluklar bu. Genelde %99'da bu şekilde çıkıyor. Yani doğru alıcıya doğru satıcıya çıkıyor.
Tamam, harika.
Bunu da bitirdik. Harçlarımızı da ödedik. Dekontlarımızı da elimize aldık ki bazen sistemde görünmüyor. Bunu ödedik diye ibraz edebilelim.
Biz yine de elimize alalım.
Aynen. Gelelim para transferine. Yani paraya, tapuya gitmeden önce para transferinin her şeyin organize olması lazım. Şimdi burası en çok, evet, genelde zaten en çok korkutulan kısım bu.
Burası çok karışık. <laughs> Vallahi ben burada tapudan kaçabilirim yani. <laughs> Aynen yani.
Çünkü hani biz biliyoruz ki birçok tapu tam gösterilmiyor maalesef. Yani tam gösterilirse aslında çok çok kolay ama tam gösterilmemesi durumunda asıl tehlike ve stres başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bir kere tapunun devri yapılmadan önce paraların ödenmiş olması lazım. Yani özellikle resmi kısmın satıcının hesabına gitmiş olması lazım.
Tamam. Tamam.
Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü tapu memuru içeri girdiğimizde bize şu soruyu soracak. Satıcıya diyecek ki paranı aldın mı?
Hı hı.
Ödeme işte tamam mı diye soracak. Satıcı orada ya biz şey yaptık, anlaştık, çıkınca alacağım derse tapu iptal. Direkt çünkü kamera çekiyor orada.
Aynen.
Aynen orada paranın önden resmi kısmının, yani gerçek kısmının ödenmiş olması lazım.
Hı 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 hı.
Şimdi ben böyle resmi gayri resmi anlatıyorum ama maalesef Türkiye gerçekleri olduğu için böyle anlatıyorum.
Bu şekilde.
Yani keşke herkes tam gösterse ve bütün rakamları biz resmi olarak gönderebilsek ama bazen oluyor ki tapu harçlığını az ödemek için tam gösterilmeme durumları da oluyor.
Aynen öyle.
Ama tam gösterilmeme durumunu ben kesinlikle tasvip etmiyorum.
Aynen öyle.
Yani yarın öbür gün tapu iptal davası olur, başka bir sıkıntı olur. Sonradan sadece resmi gösterdiğim rakamı sana verirler cebine, evinde al gibi, yani bir sürü sıkıntı yaşayabilirsin.
O açık olan bir şey olmuş. Aynen öyle. <clears throat>
Evet, resmi kısmı konuştuk. Şimdi eğer tam gösterilmeyecek ve bir gayri resmi kısım varsa, elden ödenecek bir bedel varsa burada çok önemli bir konu var. Onu anlatmam lazım. Elden ödenecek parayı eğer alıcı önden öderse bu sefer alıcı riske girer.
Hı hı.
Çünkü satıcı satmaktan vazgeçerse resmi rakamı geri alabilirsin.
Doğru. Her şeyi verdi.
Çünkü onu bankadan göndermişsin.
Doğru.
Alıcı.
Ha doğru, pardon.
Onu geri alabilirsin ama elden ödenecek rakamı sen verdin ve satıcı imza atmazsa tapuda çok büyük bir risk var alıcı tarafında.
Doğru.
Eğer elden ödeyecek rakam satıştan sonraya kalırsa, yani alıcı derse ki ben tapuyu alayım ondan sonra paranı vereceğim derse, bu sefer de satıcı riske girer.
Evet. Ne vereyim? Orada da aynen öyle.
Tapuyu verirsin, imzanı atarsın, tapu devri olur ama elden alman gereken parayı alamazsın.
Ben vermiyorum derdim.
Şimdi o yüzden tekrar söylüyorum, resmi <laughs> olmayan satışları tasvip etmiyoruz. Bakın bir sürü tehlike var ama baktınız illa böyle bir satış yapılacaksa, böyle yapılacaksa şu yapılabilir.
Aynen öyle. Bu iş böyle olacak.
Atıyorum alıcı size elden alacağı parayı bir bankadan çekiyor değil mi?
Hı hı.
O bankada buluşulur, o para çekilir, elden alınacak para.
Hı hı.
Satıcının getireceği bir çantaya o para konur.
Hı hı.
Para sayılmış ve satıcının çantasına konmuş olur. Alıcı ve satıcıdan birer tane temsilci hiç bankadan çıkmadan o paranın başında durur.
Aynen. <laughs> Ay çok zor.
Sonra çok zor. Alıcı ve satıcı, gerçek alıcı ve satıcı tapuya gider. Tapu devrini yaparken para transferi de yapılmış olur. Yani zaten yan yana duruyorlar.
Aynen.
Alıcı bir telefonu biz evet anlaştık, parayı alabilirsiniz der satıcının temsilcisi, alır gider.
Bir telefonla her şey oldu, anlaştık, sıkıntı yok. Hı hı.
Biraz böyle James Bond filmi gibi ama orada evet genelde böyle çok stresli oluyor insanlar.
Vallahi çok riskli. Benim oracıkta kalbime iner. Aynen öyle.
Ama ben şunu çok net söylüyorum. Yani neden parayı bankada buluştuk, bankada çantamıza koyduk? Şu sahte olabilir. Para daha önce sayılmadığı için eksik çıkabilir.
Hmm. Eksik korku
O yüzden paranın sayılması ve sahte olmaması için önceden paranın tapudan önce sayılması ve kontrol altında tutulması gerekiyor.
olması lazım.
Hiç oradan ayrılmadan tapuya gidilmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Burası önemli. Bu normal bir satış.
Önemli.
Şimdi ipotekli satışlarda yine dikkat edeceğimiz konular var.
Tamam.
İpotekli satışlarda alıcı parayı bir kısmını EFT yapıyor ama bir kısmını da kredi kullandığı için banka satıcı EFT yapıyor.
Tamam. Tamam.
Şimdi atıyorum 10 milyonluk bir satış diyelim, 2,5 milyonunu biz kredi kullanıyoruz. 2,5 milyonu banka tarafından EFT yapılacaksa satıcıya, o zaman bankadan bir taahhüt yazısı alınması lazım.
Hı hı.
Çünkü hani biz daha önce söyledik ya, resmi rakam önden yatırılır diye.
Hı.
Şimdi kredili satışlarda banka parayı önden yatıramıyor.
Aynen.
Neden? Çünkü ipotek koymamış. Önce tapu devri olacak.
Olacak sonra.
Alıcıya tapu geçecek ve o alıcıya ipotek konması lazım.
Geçecek ki
Yani o eve ipotek konması lazım.
tabii o eski alıcı ama eski evin sahibine değil.
Evet. Değil. Aynen yani.
O devir gerçekleşmek zorunda.
Aynen. O yüzden parayı banka satıcının hesabına yatıracağına dair bir taahhüt yazısı veriyor.
Hı hı.
Diyor ki bu satışın devrine mütakip ben 2,5 milyonu şu IBAN'a EFT olarak göndereceğim diye bir yazı veriyor size.
Olarak yapacağım. Hı hı.
Buna biz taahhüt yazısı diyoruz. Bu EFT yapılacak bir kredili işlemse kesinlikle o taahhüt yazısının satıcı tarafından görülüyor, alınıyor olması lazım bankadan.
Tamam.
Bu önemli. Ya da bloka çek ya da tapuya bloka çekle gelebilir alıcı. Hani 2,5 milyonluk kredi kullanıyor ve 2,5 milyonluk bir bloka çek düzenleyebilir.
Hı hı hı.
Ama yine o bloka çeki satıcı önceden o ilgili bankaya veya herhangi bir bankaya götürüp bu bloka çek doğru mu, karşılığı var mı diye sorması lazım.
Hı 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 hı. Doğru mu? Bunun karşılığı var mı diye kontrolünü yapması lazım.
Aynen. Çünkü biz bunları yapıyoruz. Şimdi sen Gökhan Kum'la çalışmadığın için.
Ben tükendim.
<laughs>
Ben zaten Gökhan Kum'la çalışacağım yani. Benim sıkıntım <laughs> yok.
Aynen. Bunlar çok büyük riskler. Yani bunları işte kendinizi koruma altına almanız lazım.
Aynen, aynen, aynen.
Son olarak şunu da ekleyeyim.
Tamam.
İster kredili olsun, ister kredisiz olsun.
Hı hı.
Bütün satışlarda para transferi ya EFT ile yapılıyor ya da bloka çekle yapılıyor.
Hı hı.
Yani normal resmi rakam, bankadan gönderilmesi gereken rakam ya EFT ile gönderilecek ya da bloka çekle de verebilir alıcı satıcıya.
Hı hı. Ya da bloke çekli.
Şimdi orada şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz genelde. Bloke çeki alıyor satıcı tapu günü. Gidiyor ilgili bankaya parayı çekecek. Banka diyor ki para yok.
Para nerede?
Gerçekten fiziksel olarak yok. Yani fiziksel olarak o para hazır değil.
<laughs> Ha, bankada hazır değil.
Ya da bankada hazır değil. Ya da evet aynen.
Tabii bankaya önceden bunu söylenmesi gerekiyor.
Ya da diyor ki bugün alırsan şu kadar masraf çıkar diyor. Yani orada banka o parayı kasadan çıkartmamak için biraz direnç gösteriyor.
İçin?
O yüzden benim tavsiyem yine bloke çekli işlemlerde o bloke çekin ne zaman bozdurulacaksa, ne zaman o para nakde dönecekse ilgili bankaya
Bunun yazısının da verilmesi ki para hazır olsun.
önden aynen o para orada hazır olsun. Yoksa öbür türlü birkaç gün beklersin ve o parayı alamazsın.
Doğru, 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 doğru.
Bu da genelde yaşadığımız büyük krizlerden biri.
Evet, bu da iki taraf arasında yine gerginlik yaratır.
Gerginlik. Tabii yani sen evini satmışsın, parayı bekliyorsun. Bloke çek elinde, 2 gün sonra alacaksın parayı. Çok ciddi manada gerginlik ki dolar yükselebilir veya işte başka bir tasarrufun vardır.
Aynen öyle.
Onu 2 gün daha beklemek zorunda kalırsın. Büyük bir risk. O yüzden para transferi konusu çok çok önemli.
Hı hı.
En azından bir bankacıyla danışarak öyle ilerlenmesi lazım.
Tamam.
Önden bütün her şeyi.
Emlak danışmanıyla çalışmıyoruz ama en azından bir bankacıyı orada banka kanalıyla yapılacak işlerde de yönlendirme almak çok önemli.
Evet. Aynen. Zaten bir emlak danışmanı yaptığı işler arasında işte avukatlıkla alakalı birçok konu var, bankayla alakalı bir konu var, psikologluk var, hani her şey var.
<laughs> Psikologluk var. <laughs> Her şey.
O yüzden biz zaten hani bir banka yani para transferi kısmında biz zaten sürekli kendimizi de bankacılarla konuşarak güncelliyoruz. Yani ben her satış öncesi, yani dün bir satış yapsam bile bugün tekrar tekrar o banka memuruyla konuşuyorum, o işlemi yapacak olan kişiyle konuşuyorum.
Doğru. Hı hı.
Ona önden hatırlatmalar yaparak bütün süreci tekrardan özümsüyorum ve müşterilerimi bilgilendiriyorum.
Tabii. Yaptığınız iş tamamen süreç yönetimi aslında.
Tabii, aynen öyle.
Süreç, ilişki yönetimi, riskleri minimize etmek tamamen bu.
Evet. Evet, evet. Ve bunların hep bu saydıklarımın hepsini kazasız belasız bir şekilde bitirdikten sonra evimizi satmış veya yeni bir eve kavuşmuş oluyoruz.
Tapu devrini gerçekleştirmiş olacağız inşallah.
Gerçekleşmiş oluyoruz. Aynen öyle. Umarım çok gözünüzü korkutmadım.
Valla ben Gökhan Kum'la çalışmak için artı bir sebep diyorum. Yani banka müdürüne kadar arıyormuş. <laughs> Bravo, ne diyeyim şu an.
Evet, evet arıyoruz. Doğru.
Valla harika oldu. Ben bilgilendim. Ve emlak danışmanıyla çalışmak için bir kez daha ikna oldum.
Şöyle, neden emlakçıyla çalışmalıyım diye bir bölümümüz daha var. Hatta onu da bu videoyu böyle bir beraber izlersek, aynen öyle beraber izlersek yani bu işin doğru hakkıyla yapıldığında ne kadar aslında önemli ve kıymetli bir yerde olduğunda daha iyi anlarız diye düşünüyorum.
Aynen. Şuralara bir yerlere koyarız. Doğru. O zaman şimdilik kapatalım diyorum.
Okey. Haftaya salı günü emlakla alakalı faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.